Windows XP Starter Edition, bilgisayarla ilk defa buluşacaklar ya da bilgisayar almak için yeterli bütçesi olmayan kullanıcılara yönelik, Microsoft tarafından 2005 yılında piyasaya sürülen bir işletim sistemidir. Düşük yapılandırmalı bilgisayarlarda çalışabilen Starter Edition'da, alışılagelmiş Windows kullanıcı ara birimi ve kullanıcıyı korumak için önceden yapılandırılmış güvenlik ayarları ve yararlı destek olanakları bulunur. Windows XP Starter Edition, kişisel bilgi işleme giriş yapmak için en ekonomik seçenek olarak sunulmuştur. XP Starter Edition, aralarında Türkiye'nin de bulunduğu Asya ve Güney Amerika ülkeleri gibi gelişmekte olan ülkelerde, ilk kez bilgisayarla tanışacak olan kullanıcılar için özellikle üretilmiş, düşük maliyetli bir bilgisayarla tanışma sistemi olmuştur. Starter Edition'da birçok Windows özelliği kısıtlanmıştır. Ayrıca ana bellekte 512 MB limit ve 120 GB disk boyutu sınırı vardır. Başlat menüsü XP stilinde 4 bölmelidir ve değiştirilemez. Görev çubuğu ve başlat menüsü için sağ tıklama seçeneği yoktur. Ev kullanımına uygun Movie Maker ve MSN gibi programlar önyüklü gelmektedir. Pencereler masa üstünde taşınırken içeriği görüntülenemez. Home Edition temelli olan bu sürüm sistem bilgisinde Starter Edition olarak geçmektedir. Bazı gelişmiş ayarlar görüldüğü üzere değiştirilememektedir. Nedeni düşük özellikli işlemciye fazla işlem yükü yüklememek içindir. Sağ alt köşede Windows XP Standard Edition imleği, yani logosu sürekli olarak bulunmaktadır ve kaldırılamaz. Starter Edition'da tema ve görsel düzen eklenemez ve değiştirilemez. Ekran çözünürlüğü en fazla 1024x768 olarak ayarlanabilir. Starter Edition'ın Türkçe versiyonunda Türkiye'ye özgü resimler duvar kağıdı olarak kullanılmıştır. Diğer ülkelere özgü yapılan sürümlerde de o ülkeden resimler kullanılmıştır. Örneğin Malezya versiyonunda Kuala Lumpur görseli vardır.
Ekran koruyucularda ise yerelleştirmenin bir eseri olan nazar boncuklu ekran koruyucusu göze çarpıyor. İpek Rüzgarı adlı ekran koruyucusu da tüm dillerdeki XP Starter Edition'larda bulunuyor. Bu iki ekran koruyucusu da ayarlardan isteğe göre ayarlanabiliyor. Resim Helezon ve İpek Rüzgarı adlı ekran koruyucuları, diğer XP ve Windows sürümlerinde bulunmamaktadır. Tarayıcı olarak bütün XP'lerde olduğu gibi Internet Explorer 6 bulunuyor. Denetim masası kategori görünümündedir ve klasik görünüme geçiş yapılamaz. Pencerelerdeki adres çubuğu da, deneyimsiz kullanıcıların müdahalesini engellemek için Starter Edition'da varsayılan olarak gizlenmiştir. Başlarken kılavuzu, yeni bilgisayar kullanıcıların Windows'u tanıması için yazılmış bir rehberdir.
Başlarken video dersleri de aynı şekilde bilgisayarla yeni tanışanlar için bir video kurstur. Bu videoları pek yakında Neklatek kanalında izleyebileceksiniz. Desteğim ise Windows'ta bildiğimiz yardım ve desteğin sadeleştirilmiş halidir. İçinde temel bilgisayar bilgileri bulunmaktadır. Windows Media Player 9. Bu sürümde sadece 3 dış görünüm bulunur. Starter Edition'da en fazla 3 program çalışabiliyor. Dördüncü programı çalıştırmaya kalktığınızda uyarı penceresi alıyorsunuz. Bu yazılımlara arka planda çalışan antivirüs yazılımı gibi servisler dahil değildir. Bu sürümde iletişim için MSN Explorer'da bulunuyor. Günümüzde bu hizmet çalışmamaktadır. Korsan kullanımı azaltmak amacıyla da piyasaya sürülen XP Starter Edition'da etkinleştirme sistemi de bulunuyor. Starter Edition, Windows XP Home Edition İngilizce sürümünün kısıtlanmış bir versiyonu olduğundan, İngilizce yazılar görmek mümkün. Starter Edition gerekli güncelleştirmeleri yükledikten sonra etkinleştirme sunucusuyla bağlantı kurabilecektir. Arama yardımcıları da varsayılan olarak kapalı geliyor, ancak sonradan açılabiliyor.
9 Ekim 2006'da Microsoft, 1 milyon adet Windows XP Starter Edition sattıklarını duyurmuştur. Starter Edition ülkemizde KDV'ye dahil 71,79 YTL'ye satılmıştır. Windows XP Starter Edition kısıtlı bütçesi olan, deneyimsiz veya çok az PC deneyimi olan, hem güvenilir bir işletim sistemi, hem de güvenli bir PC'ye ihtiyaç duyan, çocuklarını PC'nin avantajlarından faydalandırmak ve yeni profesyonel beceriler kazanmak isteyen kullanıcılar için uygun bir işletim sistemidir. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.